Şimdi size internette gördüğüm bir ilanı aynen okuyorum. yüz elli milyon liraya satılık villa. Adam yüz elli milyona villa satıyor. Satar ama. Bunu alan adamın bir tane daha yüz elli milyonu var ki bu villayı alıyor. Etti mi sana üç yüz milyon lira? E şimdi bu adam memur olsa, ayda kırk beş bin alsa, yirmi binini yese, yirmi beş binini biriktirse, senede üç yüz bin lira yapar. on yılda üç milyon, yüz yılda otuz milyon, beş yüz yılda yüz elli milyon, bin yılda üç yüz milyon lira. E olur mu? Olmaz. Memur ölür, alamaz. Peki bu adam üniversitede hoca olsa, profesör yani, ayda seksen bin alsa, ellisini yese, otuzunu biriktirse, senede üç yüz altmış bin lira yapar. on yılda üç milyon altı yüz, yüz yılda otuz altı milyon, dört yüz yılda yüz kırk dört milyon, sekiz yüz elli yılda anca üç yüz milyonu bulur. E ama ölür be profesör, ölür. Yani profesör de alamaz. Peki bu villayı alan adam muhabbet tellalı olsa, her gün beş kadın salsa, her biri beşer sefer yapsa, yirmi beş sefer. Her seferinden iki bin lira alsa, günde elli bin lira yapar. Ayda bir, beş milyon. yedi yüz elli binini yese, yedi yüz elli binini biriktirse, yılda dokuz milyon yapar. on yedi yılda yüz elli milyon, otuz dört yılda üç yüz milyon. Evet, alır. Pezevenk alır. Pezevenk bu villayı alır. Ama pezevengin bile bu villayı alabilmesi için otuz dört yıl bir fiil aralıksız kadın satması gerekiyorsa, kim ulan bu villayı peşin parayla alan? Kim ulan bu pezevenk? Kim lan bu pezevenk?